Soykırım ve savaş suçlarını inkar ederek kin ve şiddeti kışkırtan kişilerin hapis ya da para cezasına çarptırılmasını öngören yasa değişikliği Almanya'da tartışmalara yol açtı. Sosyal Demokrat Parti, Hür Demokrat Parti ve Yeşillerin oluşturduğu koalisyon hükümeti yasal düzenlemeyi 20 Ekim gecesi geç saatlerde başka bir yasa değişikliği ile birlikte mecliste oylamaya sundu. Muhalefetteki Sol Parti ile Almanya için Alternatif Partisi'nin karşı oy kullandıkları oylamada yasa değişikliği 514 milletvekilinin oyuyla kabul edildi. Ancak birçok hukukçu maddenin kapsamının çok geniş tutulduğu eleştirisinde bulunarak düzenlemenin bu haliyle yürürlüğe girmesi halinde düşünce ve ifade özgürlüğünün, bilimsel özgürlüklerin sınırlanabileceği uyarısında bulunuyor. Bu önemli değişikliğin kamuoyuna önceden duyurulmadan, etraflı bir tartışma yapılmadan gece geç saatlerde meclise getirilerek oylaması da eleştiriliyor. Değişiklik ne öngörüyor? Düzenleme, Alman ve Ceza Kanunu'nun halkı kin ve düşmanlığa kışkırtma suçunu düzenleyen 130. maddesinde değişiklik öngörüyor. Buna göre Almanya'da bundan sonra sadece Yahudi soykırımını inkar edenler değil, dünyanın başka bölgelerinde işlenen soykırımları, savaş suçlarını inkar edenler, insanlığa karşı işlenen bu suçları küçümseyenler de cezalandırılabilecek. Adalet Bakanlığı Ceza Kanunu'ndaki son reform ile şimdi işte bu beklentiye yanıt verildiğini savunuyor. Ancak çok sayıda hukukçu yapılan değişikliğin AB'nin çerçeve kararının ötesine geçtiğine, bunun da birçok sorunu beraberinde getireceğine dikkat çekiyor.